Araba döşemesiyle uğraşıyorsunuz Münir herhalde.
Araba, kamyon, tır, her şey abi.
He. Bu sene mi geldin çıraklıktan?
Evet abi, bu sene. Daha beş yıl oldu.
He, döşemeci Ün- Hidayet Üner'in yanında çalışıyorsun.
Evet, mükemmel bir iş yeridir.
Öyle mi? Oo, harika. Yaşın kaç? Hı?
on beş.
Münir değil mi adın?
Ne?
Münir mü adın? Müdür, müdür müydü?
Salih.
Salih mi adın? Ha, tamam Salih. Kolay gelsin Salih.
Sağ
Bayağı işi öğrenmişsin kısa sürede ya. Bu neresi? Arabanın neresi bu? Ya da kamyonun?
Bu sandığı, sandık.
Hı? Sandığın bütün döşemesini baştan sona değiştiriyor mu?
Kamyon sandığı söküp bir daha döşeyeceğiz.
He, kamyon sandığın sandığını baştan döşüp, söküp döşüyorsunuz. Hangi malzemeyi kullanıyorsun genelde? Hani şey olarak?
Bunlardan şöyle kumaş.
Hı. Hmm.
Çoğunlukla bunlardan kullanıyoruz.
Hmm.
Bunlardan.
İyi, kolay gelsin Münir. Salih. Çok iyi. Bu yaşlarda bu işle mesleği öğrenmen. Ee, ömürlük bir iş. Altın bir bilezik senin içinde. Bak on beş yaşında işin uzmanlaşıyorsun.